Evet, bu Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi ile birlikte Tarkan Hocam ve ekibiyle birlikte yaptığımız çalışmaların bir tanesinde Mares Oteli civarında bu deniz anasına rastladık. Dalgıçlarımız indiler, bunu çıkardılar ve üniversiteye götürdüler. Ancak hocamızın söylediği kadarıyla bu denizaltının 5 milyara yakın bir iğnesi var ve zehirli. Hatta yukarı çıkaran dalgıçımız buna dalıp da yanında durduğu halde, değmediği halde çevresindeki sudan bile etkilendi ve vücudu kızardı. Orada biz teknede sirkeli suyla dalgıcı yıkayarak onun kaşıntısını ve sudan kaptığı, etkilendiği zehri bertaraf ettik. Böyle bir deniz anası bu sularımıza giren ve aynısını şimdi de görüyoruz. Zaten deniz anası Marmaris Körfezi'nde çoğaldı. Bunun sebeplerini de zaten Tarkan hocamız su ürünleri vaktiyle izah etmişti.